Barış Arduç'la Fahriye Evcen eşleri Burak Özçivit ve Gupse Özay'ın neden kendilerine eşlik etmediğini açıkladı.
Burak Bey'i yanınıza göremedim. Gupse Hanım'ı yanınıza göremedim.
İşler güçler bazen denk gelemiyoruz tabii.
Evet, sette.
Böyle bir denk gelmiyor galiba.
Burak setteydi aynen, o yüzden katılamadı bu akşam.
Karam ne yapıyor bu arada? İyiler mi? Bu saate kadar bayağı bir
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sangu ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sangu ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir emojiler ekledi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp hep mutlu olun çocuklarım notu yazarak yeni emojiler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Özdiken ise bir anne klasiği diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.